Ukrayna'da Turuncu Devrim'in liderlerinden Yulya Timoşenko görevini kötüye kullanmaktan yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Demir Leydi bu karara itiraz ederken yargının Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç tarafından etki altında bırakıldığını iddia etti. Fakat deneyimli ve güzel politikacının geçmişinde aydınlanmamış birçok nokta bulunuyor. Yanukoviç gibi rakipleri ise bu noktaları gün yüzüne çıkarmak için fırsat kolluyor. Örneğin eski başbakan Rusya ile yapılan doğalgaz anlaşmalarında görevini kötüye kullanmaktan suçlanmış ve mahkemece iki bin birde bir yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. bin dokuz yüz doksan birde Ukrayna'nın bağımsızlığını ilan etmesiyle politikaya atılan Timoşenko, Turuncu Devrim'in en gözde politikacılarından biri oldu. iki bin dörtte ise devrimden ayrıldı ve muhalefetteki Viktor Yuşçenko'nun tarafına geçti. Yuşçenko iki bin dörtte katıldığı başkanlık seçimlerinde yolsuzluk yapıldığını iddia etti. Barışçıl bir halk hareketi başlatan lider, rakibi Viktor Yanukoviç'in kazandığı seçimlerin iptal edilmesini sağladı. Yeni seçimler Viktor Yuşçenko'yu devlet başkanlığına, Timoşenko'yu ise başbakanlığa getirdi. Fakat Demir Leydi bu görevi sadece sekiz ay yürütebildi. Yolsuzluk suçlamaları devlet başkanı ile arasını açtı. iki bin beşte görevinden ayrılan Timoşenko iki bin yedide geri döndü. Rusya ile doğalgaz krizinin yaşandığı iki bin sekiz ise Timoşenko için zorlu bir yıl oldu. Fakat hem mühendis hem de ekonomist olan Timoşenko zorluklara alışkındı. Çetin pazarlıkların ardından Ocak iki bin dokuzda Vladimir Putin'le anlaşmayı başardı. Kiev ile Moskova arasındaki sorunun çözülmesi Avrupa Birliği'nin de doğalgazına tekrar kavuşmasını sağladı.
Взаимопониманию, которое дает возможность.